Bu şeyle birlikte aldın he mi? Buzağısıyla birlikte.
Hep
Kocamız. Neye aldın dayı bunu? Ne kadara fiyatı?
Sekiz buçuğa.
Sekiz buçuğa. Süt veriyor mu bu evde?
Vallahi he, şu anda bir.
Bakacaksın he mi? Danası olduğu için verir süt.
Buyur.
Sek-, sekiz buçuk lira danasıyla birlikte he mi dayı?
Evet.
Buzağısıyla çok iyi. Evet, sekiz buçuk lira buzağısıyla birlikte bu manda. Buzağısı erkek mi dişi mi dayı? Biliyor musun?
Dışı dışı.
Dişi de buzağısı. Çok iyi, hayırlı olsun.
Sağ ol, niye o kadar şey ettin ki ne?
Bunu videoya atıyorum internete.
He, arkadaşlar başka yerden mi istiyor? Sen nereliydin?
İzli, izliyor. Buralıyım ben.
He.
Arkadaşlar izliyor bunu onun için.
Hmm.
Amca. Sen öyle şeylerden anlamazsın internet. İnternete falan bakıyor musun sen de?
Yok.
Ee, başka da senin var mı?
Şunlar da çek, şunlar da var.
Başka bir şey aldın mı?
Yok.
Onları da çektim zaten. Bayağı bir çekim oldu. İyi, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hayırlı pazarların olsun Sayın abi.
Sağ ol dostum.
Bunlar bu senenin buzağısı mı oluyor? Fiyat olarak ne diyorsun bunlara? altı lira ikisine. Üçer lira. Ee, ikisi de erkek mi? Evet, ikisi de ikisi de erkek. Fiyatları altı lira.
Çek kardeş çek, sabah erkenden kalktık geldik.
Hayırlı pazarlarınız olsun cümleten abi. Ne istiyorsunuz bunlara?
Bunlara yedişer buçuk diyor.
Yedişer buçuk.
Sen her gün çekim yapıyorsun, hiç bu çamura çıkmıyor hiç. Her gün çekim yapıyorsun.
Dayı, dayı merhaba dayı. İzlemiyorsun dayı sen be.
Denk getiremiyoruz, ben bakıyorum bazen.
Sen izlemiyorsun dayı beni ya. Şarkışla Hayvan Pazarı yazmıyorsun demek ki. <laughs>
Ahırdan çek. Baksınlar.
Bunlar saf simantal öyle değil mi? Başka. Kaç yaşında bunlar? Bir yaşında yok. Birer yaşında var mı? Hepsi erkek öyle değil mi? Hepsi erkek.
Altışar lira da fiyat istiyor arkadaş.
Müşteri geldi. Alacaktı, o da alacaktı. Telefon etti arkadaşını çağırıyor.
Tamam. Teşekkür ettim. Hayırlı pazarlar sayın abi.
Sağ ol dayı, sağ ol, hayırlı sağ ol, Allah razı olsun.
Sigara da sağlığa zararlı uyarıyor.
Nereye çekiyorsun sen abi bunu?
He?
Hangisi?
YouTube, YouTube. Şarkışla Hayvan Pazarı diye YouTube'a yazarsan çıkar.
Ya bir dinlesen adam bizi kameraya çekiyor.
Şark, şark, şark.
Nereye bakacağız? Dedi onunla izleyek kendimizi.
YouTube'a, YouTube'a, YouTube var ya YouTube. YouTube.
YouTube.
He, izliyor mu YouTube'u? YouTube diye bir kanal.
YouTube, YouTube diye unutma da YouTube'muş, tamam mı?
<laughs> Hiç izlemedin mi ya, duymadın mı ya?
Tamam. Yok vallahi ya.
Öyle mi ya?
He ya.
Merhaba, hayırlı pazarlar olsun öncelikle.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol kardeş, teşekkür ederim.
İneğe ne diyorsun kardeşim? Bu kırma mı? Montofon, montofon mu bu saf?
He? Anlamadım.
İnek saf montofon mu? İnek.
Montofon montofon kırma kırma.
He, ne diyorsun buna?
Bunu altı diyor hacı abi, altı.
altı lira. Kısır mı bu inek? Kısır mı? İnek kısır mı diyorum inek.
Ee?
Kısır mı inek, kısır mı?
Benim kulaklar biraz büyük.
Dur geliyorum yanına.
Kısır kısır.
Kısır inek altı lira.
Sekiz buçuk de diyorum, sekiz alacağız diyorum. O seni.
Oldu, teşekkür ettim. Hayırlı pazarlar kardeşim. Merhabalar cümleten. Bunlara ne diyorsun bu danalara?
Fiyatı on buçuk lira abi.
İkisi. Şunlar ayrı.
Onlar da on iki lira üçü.
Üçü on iki lira bunlar.
Çifti on abi. Çifti on. İkisi. Çek işte abi. elli beşte. Çift on buçuk abi.
Tamam, hayırlı pazarlarınız olsun.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz.